Shaddai Intelligence Systems marka simgesi, egemen seviye. Sistem olarak tasarlanmış bir yazılımdır. Sistemin en üst sürümü. İşletmeleri gelişmiş otonom zeka ile yönetmek için tasarlanmış egemen mimariye tam erişim. Bu premium belge şunları ortaya koyuyor. Tam sistem yapısı. Egemen çekirdek ve genişlemesi. Yönetici karar motoru. Toplam otomasyon çerçevesi. Entegre stratejik modüller. Otonom işletim sistemi. İçsel akıllı yapay zeka ağları. Yüksek performanslı işletim felsefesi. Egemen seviye şunlar için mükemmeldir. Köklü şirketler. Teknoloji vizyonerleri. Sistem mimarları. Gelişmiş yaratıcılar. Yüksek performanslı operatörler. Premium markalar. Toplam zeka ile çalışmak isteyenler için oluşturulmuş bir belge. Yeni Yönetici Stratejik Rehberi yayınlandı. Sadece Sovereign seviyesinde mevcut, bin dokuz yüz doksan yedi Amerikan doları. Açıklıyor. Yapay zeka ile yönetici stratejisi. İş ölçeklendirme. Gelişmiş optimizasyon. Üst düzey kararlar. Yazılımın stratejik kullanımı. Shaddai Intelligence Systems marka simgesi, Sovereign seviyesi. Bu neslin en güçlü gelişmiş zeka egemen sistemine tam erişim. Şimdi mevcut, bin dokuz yüz doksan yedi Amerikan doları. H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü stan nokta S T O R E bölü nilseliocafe alt tire bir dokuz dokuz. Resmi iletişim. nilseliocafe et hotmail nokta es. H T T P S iki nokta üst üste bölü bölü stan nokta S T O R E bölü nilseliocafe alt tire bir dokuz dokuz. Sinun sözü. Sistem olarak tasarlanmış bir yazılım. Güç, bir sisteme sahip olmakta değil, ona hakim olmakta yatar. Nilcelio Lopes Oliveira. Digirace Studio kurucusu ve C E O'su.